Bu videoda karaciğerinizi perişan edebilecek en zararlı gıdalardan bahsedeceğim. Geçmişte yediğim gıdalar yüzünden karaciğerimi mahvetmiş biri olarak çok fazla deneyimim var. Bu benim zayıf noktamdı. O dönemde karaciğerimi mahvettiğimin farkında değildim. Bu gıdaları çok sevenler lütfen bana kızmasınlar. Sadece farkındalığınızı artırmaya çalışıyorum. Bunlar gerçekten çok fazla tüketiliyorlar. Maalesef bu gıdalardan birçoğu gittiğiniz restoranlarda bulunuyor. Maalesef en ucuz malzemeleri kullanıyorlar. Çocuk menülerine bile baktığınızda yiyebileceğiniz en kötü yiyeceklerin orada olduğunu görüyorsunuz. Çok fazla gizli çoklu dekstran içeriyorlar. Bu gıda şeker olarak sınıflandırılmadığı halde şekerden daha kötü etkileri vardır. Aslında bir dolgu maddesidir. Soya yağı ve mısır yağı gibi gerçekten ucuz yağlar kullanıyorlar. Farkında olmadan birçok şeyi vücudunuza almış oluyorsunuz. Bu muhtemelen restorandan ayrıldığınızda şişkin hissetmenize ve bu yiyecekleri tükettiğinizde kendinizi iyi hissetmemenize neden olur. Karaciğerle ilgili üç ana rahatsızlık oluşabilir. İltihaplanma, karaciğer yağlanması ve sonunda siroza dönüşen hasar dokusu. Eğer sirozlu birinin cildine bakarsanız, cildinin iyi görünmediğini fark edersiniz. Genellikle eğer bir erkekse zayıf ama belinde şişkinlik olur. Buna ascites denir. Bu karında sıvı birikmesidir. Yağ değildir. Karaciğer çok hasta olduğu için bu sıvıyı karına sızdırır. Çoğu zaman bu hastalar biraz sarımsıdırlar. Gözlerinin beyazları sarı ve ciltleri biraz sarımsıdır. Buna sarılık denir. Buna çoğunlukla alkol neden olur. Fakat birçok insanda görüldüğü üzere alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması rahatsızlığı da oluşabilir. Bununla ilgili istatistiklerde özellikle de küçük çocuklarda ciddi artış gözlenmektedir. Bu zararlı yiyeceklerden ve bu problemleri tersine çevirecek yiyeceklerden bahsedeceğiz. Çünkü karaciğerin harika bir özelliği var. Hasar alsa dahi kendini yenileyebilmektedir. Kendini onarabilir. Ancak bunun da bir sınırı vardır. Şimdi bir numarayla başlayalım. Kızartılmış yiyecekler, tamam mı? Burada belki bir restoranda yiyeceğiniz sağlıklı yağlarda kızartılmamış şeylerden bahsediyorum. Bunlar tohum yağlarında, yani mısır, kanola, pamuk tohumu ve soya yağı gibi yağlarda kızartılmaktadır. Tamamı genetiği değiştirilmiş olduğu için glifosata da maruz kalırsınız. Bunlar fazla iltihaba neden olurlar. Ancak bu tohum yağlarının omega altı yağlarının yaptığı başka bir şey, dokularımıza sızıp hücre zarımızın bir parçası haline gelmeleridir. Bu yağların ileride size yaratacağı etkiler de cabasıdır. Bunlar hiç iyi değildir. Özellikle arterlerinizde bulunduklarında çok narin ve esnek olmayan hale getirirler. Çok tüketilen kızartmalara bir örnek olarak nişastalı bir şeyin kızartıldığı patates cipsi olabilir. Patates eklenir. Genelde bitkisel yağ kullanılıyor. Pamuk tohumu yağı gibi. Pamuk tohumunu bir bitki olarak görebilir miyiz?
Hayır, tabii ki. Bir sonraki mısır yağı. Pekala, mısır bir sebze mi? Hayır, bence değil ama onu bir bitkisel yağ olarak adlandırıyorlar. Peki ya ayçiçeği? Bunun bir sebze olduğunu düşünmüyorum. Belki öyledir ama bu aslında bir tür tohumdur. İşte yiyeceklerin kızartıldığı bitkisel yağlar bunlardır. Yani bir nişastayı alıp onu yüksek ısıda bir yağda pişirirler. Yağla bağlanır ve gelişmiş glikasyon son ürünleri adı verilen bir şeye dönüşürler. Bu esasında yağı bir şekere bağladığınız bir glikasyon formudur. Anlaşıldı mı? Çünkü karbonhidrat şekere dönüşür ve sonra problemlere neden olur. Bir yerlerde birikecek ve karaciğer ile diğer dokularda iltihaplanma yaratacaktır. İşte daha gençken çok miktarda tükettiğim bir cips türü. Bakalım içinde ne var? Patates var, bitkisel yağ, mısır ve pamuk tohumu yağı, ayrıca soya ve mısır unu, pirinç unu, çoklu dekstranımız da var. Bunu unutmamalıyız. Buğday nişastası, bu kesinlikle kan şekerinizi artıracak ve çok hızlı bir şekilde şekere dönüşecektir. Çoklu dekstran glisemik indekste kesinlikle yüzün üzerinde yer alır. Bunların çoğu yağa dönüşecektir. Bu karaciğeriniz için iyi olmayacaktır. Son zamanlarda bunları çok lezzetli yapmaya başladılar. İçinde ne var tam bilmiyorum. Sadece bir tane ile yetinemiyorsunuz. Çok bağımlılık yapıyor. Geçmişte bu tür şeyleri tüketmeye başladığımda duramıyordum. Tamam, ikinci madde. Konserve et ürünleri. Üniversitede pek param yoktu. Bu yüzden indirimli marketlere gidip bu konserve acı biberli yemekleri ve farklı konserve etleri alırdım. Sardalya ya da konserve ton balığından bahsetmiyorum. Konserve etlerden bahsediyorum. Spam markası gibi ve türlü şeyler. Bu konserve etlere mısır unu, değiştirilmiş mısır nişastası, dokulu soya unu ekliyorlar. Tüm bu diğer şeyleri de ekliyorlar. Bunlar yararlı şeyler değiller. Çünkü bir karbonhidratı bir yağla veya özellikle bir proteinle birleştirdiğinizde yine glikasyon dönüşümüne neden olursunuz. Bu glikasyon karaciğeri tıkayacaktır. Ayrıca göz dokularına, kalbe, arterlere, beyne ve her yere ulaşabilirler. Yine sadece iltihaplanmayı artırmakla kalmayıp aynı zamanda daha fazla yağ oluşturan insülini de artırır. Cips gibi kızartılmış yiyecekler ile konserve et ürünlerin birleştiği ürünler de var, değil mi? Bunların içine bir sürü şey ekliyorlar. üç numarada benim eski favorim olan televizyon izlerken yenen hazır yemek ürünleri var. Eskiden bunlara bayılırdım. Hiç bu hazır yiyeceklerin içindekilerine baktınız mı? İnanılmaz. Çok iştah açıcı görünen birini buldum. Köfte vardı. Köfteye bayılırdım. Aslında üniversitedeyken anneannemden aldığım ve gerçekten lezzetli olan bir tarif vardı. Tam olarak okumadım. Sadece tarife göz attım ve bu köfteyi yaptım. Yarım kilo hamburger köftesi aldım, bir adet beyaz ekmek aldım, ketçap ekleyerek karıştırdım. Hepsini bir oturuşta tükettim. Neyi unuttum biliyor musunuz? Köfteyi kızarttığım yağı süzmeyi unuttum. Yani esasında tüm yağı ketçap ve onunla gelen tüm şekeri tükettim. Neler yaşadığımı tahmin ediyor olabilirsiniz. Gecenin ikisinde şiddetli bir safra kesesi problemiyle uyandım. Reçetesiz satılan bir ilaç almak için eczaneye gittim. Ama ilaç işe yaramadı. Bunun safra kesemden kaynaklandığını bilmiyordum. Ne olduğundan tamamen bir haberdim. Köfte mi? Karbonhidratı etle pişiriyorsunuz ve daha fazla glikasyon oluşturuyorsunuz. Daha çok karaciğer sorunu ve safra kesesi problemleri yaratıyorsunuz. Bu iltihaplanma daha fazla insülin direnci yaratıyor. Kan şekerinizi yükseltiyor, karaciğerin çevresinde ve karaciğerin içinde daha fazla viseral yağ oluşumuna neden oluyor. Buna ektopik yağ deniyor. Yağ aslında yağ hücresinin dışında oluyor ve organlara giriyor. Karaciğerde işlev bozukluğuna neden oluyor. Bu hazır ısıtılan yemekler genellikle değiştirilmiş gıda nişastası, buğday unu, dekstroz, değiştirilmiş mısır nişastası içerirler. Ayrıca elbette şeker de içerirler, değil mi? Bunları yediğimizde bu karmaşık içerikleri tüketmiş oluyoruz, değil mi? Bu karaciğer için bir yemek değildir. Dördüncü madde, öğrenciler arasında popüler bir atıştırmalık olan nachos. Bir peynir sosu alıp cipsin üstüne dökerdim ve salsa sosuyla birlikte tüketirdim. Tabii ki cipslerde tümü G D O olan glifosat ve diğer kimyasallarla dolu mısır unu bulunur. Bunun dışında yağlar da bulunur, değil mi? Bir de peynir sosu var, doğru mu? Şanslıysanız peynir sosunda gerçekten biraz peynir vardır. Ayrıca bir fast food restoranına gittiğinizi düşünelim. Derin yağda kızartma yapıyorlar. Sizce yağı kaç günde bir değiştiriyorlar? Haftalarca, bazen aylarca değiştirmiyorlar. Yiyecekleri orada defalarca kızartıyorlar. Bu kızartılmış yiyecekleri yerseniz hücrelerinize çok fazla oksidatif stres yaratacaktır. Çünkü bunlar genellikle karbonhidrattan ibarettir. Tamam, beşinci madde konserve domates çorbası. Domates çorbasını sadece örnek olarak verdim. Diğer türde çorbalar da vardır. Bu domates çorbasının içindekilerine bakma fırsatım oldu. Eskiden bu ürünleri sıkça tüketirdim. Bu çorbanın içinde sadece domates değil, çok miktarda şeker, buğday unu ve diğer kimyasallardan da bulunur. Sadece yarım bardak kadar bir miktar. Bu neredeyse sıfır nokta bir litre eder. Bu sadece az bir miktar. Aslında dört çay kaşığı yani on altı gram şeker içerir. Kim sadece yarım bardak çorba içer ki? Tüm tenekeyi bitiririz, değil mi? En azından bir tanesini. Peki bu neye karşılık geliyor? Aslında sekiz çay kaşığı şekere eşittir. Bu yağ oluşturur ve iltihaplanma ile oksidatif stres yaratır. altı numara, yüksek fruktozlu mısır şurubu içeren bir sürü yiyeceğin yer aldığı bir kategori. Yüksek fruktoz mısır şurubundaki fruktoz, meyveden gelen fruktozdan farklıdır. Bu aynı molekül değil mi yanılgısına kapılmayın. Arada çok fark var.
Mısırdan elde edilen çok işlenmiş bir şey var ve onu ilave işlemlerden geçiriyorlar. Doğadaki formu tamamen farklı bir üründür. Artı meyvenin içindeki diğer koruyucu besinler sizi diyabet gibi şeylere karşı koruyabilir. Yüksek fruktoz mısır şurubunda ise bunlar bulunmaz. Bunları alamamış oluruz. Şekerli meşrubatlar gibi şekerli sıvı ürünlerinden bahsediyorum. Jölelerden bahsediyorum. Restoranlara gidip tezgahlarda bulunan küçük jöleleri alıp iki kere düşünmeden tüketmekten bahsediyorum. Hiç içindekilerine bakmadım ama sadece bu yüksek fruktozlu mısır şurubu bile tek başına tam bir baş belasıdır. Ketçap, mısır şurubu, şekerleme, ekmek, elma sosu, akçaağaç şurubu, agave nektarı, krem şanti ve liste uzayıp gidiyor. Karaciğer için zararlı olan tüm şekerler arasında fruktoz listenin en başında yer alır. Karaciğer fruktozu alkol gibi, bir toksin gibi görür. Ciddi insülin direnci sorunlarına, karaciğer yağlanmasına ve iltihaplanmasına neden olabilir. Bu durumda siroza yol açar. Dolayısıyla fruktozun karaciğere zarar verme açısından listenin başında yer aldığını düşünüyorum. Yedinci madde. Bu aslında aflatoksin adı verilen, karaciğer kanserine neden olduğu bilinen bir küf türüdür. Bununla özellikle Asya veya Afrika'da mısır gevreği, tahıllar ve baklagiller tüketiyorsanız daha fazla karşılaşabilirsiniz. Belirli ortamlarda bir küf olarak büyür. Ancak Valencia organik fıstık ezmesi bu açıdan oldukça güvenilirdir. Muhtemelen bu ürün aflatoksin içermeyecektir. Benim kerevizle tükettiğim fıstık ezmesi türü budur. Ayrıca tahıllardan uzak duruyorsanız iyi durumda olacağınızı düşünüyorum. Karaciğeri yeniden canlandırmak ve ona yardımcı olmak için gerçekten iyi olan yiyeceklerden bahsedecek olursak, turpgillerden sebzeler, lahana, brokoli, roka, Brüksel lahanası, Çin lahanası ve liste böyle devam ediyor. Çiğ sebzelerin her türlüsü karaciğer için iyidir. Yüksek kaliteli, doğal beslenmiş organik proteinlerin makul miktarda tüketimi karaciğeriniz için çok sağlıklıdır. Yumurtalar karaciğerdeki yağı azaltmaya yardımcı olan kolin açısından yüksek olduğu için iyidir. Ayrıca omega üç yağ asitleri içeren tüm şeyler, morina balığı karaciğeri yağı gibi, aynı zamanda balıklar, somon da karaciğer için gerçekten iyidir. Rafine edilmiş gıdalar, özellikle pişirilmiş veya koruyucu maddeler eklenmişse karaciğer için iyi değildir. Eğer henüz WhatsApp ve Telegram kanallarımızı takip etmediyseniz, YouTube'da belki bulamayacağınız birçok bilgiyi orada bulabilirsiniz. Bu kanallara nasıl ulaşabileceğinize dair bilgi vereceğim. Takip edip arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin.